Veri toplarken ne saptırılabilir? Anlamak için e, soruyorum. Nasıl bir veri toplarken nasıl bir değişim yaratılabilir?
E, tabii siz e, enflasyon verilerinde gidip de ağırlığı şoktan, BİM'den alırsanız değişim olur Murat Bey. Şoktan, BİM'den daha çok gider veri alırsanız, o veriyi oradan alıyorken de o verilerin toplanacağı zamanı özel fiyatlar, özel kampanyalar yaptırırsanız fiyat düşer Murat Bey.
E, veri toplanacak yani.
Size söylüyorum, açık, açık söylüyorum size. Yani TÜİK'in açıkladığı fiyatlardan gidin markette şey bulun, ürün bulun. Bulabiliyor musunuz? Gidin bakın bulun, bulabiliyor musunuz? Bunun e, Murat Bey daha somut bir şeyini söyleyeyim. Bakın bunu daha önce e, Sözcü Gazetesi'nde yayınlandı bu. Bir belge Erdoğan Bey yayınladı. Yani şeyin enflasyonda veri toplama günü geçtikten sonra bölge müdürlüklerine siz sisteme girmeden gidin şu verileri bir daha toplayın denildi. Bu, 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 bu talimatı Sözcü Gazetesi'nde Erdoğan Bey yayınladı bunu.
Erdoğan Süzer meslektaşımız.
Yani böyle bir şey olabilir mi? Evet. Ha böyle bir şey olabilir mi? Ya enflasyon verisi topla, belli zamanlarda toplanır. Her bir ürün için Murat Bey biraz teknik bilgi vereyim ki dediğim daha iyi anlaşılsın. Her bir ürün için toplanma zamanı ve ayda kaç kez toplanacağı bellidir. Kimi ürün ayda bir kez alınır, kimi ürün dört kez alınır, her hafta gidilir. Ama ayın yirmi beşinde şey kesilir. Veri toplama kesilir. Bu standart olmak zorundadır. Evet. Karşılaştırılabilirlik için. Siz ayın yirmi beşinde veri toplama kesiliyor ve siz talimat gönderiyorsunuz, gidin şu verilere bir daha bir bakın diye. Ve bunda sisteme girmeyin diyorsunuz. Ha, niye yapıyorsunuz bunu? Ha bunu niye yapıyorsunuz?